Fakat bunların yanı sıra tabii ki hem 2025 yılının böyle olacak olması hem de bundan sonraki yıllarda sıkıntılı günler yaşayacağımızdan dolayı arkadaşlar zor olduğunu bilsem de tasarruf yapmanın çok önemli olduğunu size söylemek istiyorum. Çünkü tasarruf yapıp belli bir birikim, belli bir sermaye elde edemezseniz hiçbir şekilde gelecek günlerde de bunların aynını yaşarsınız arkadaşlar. Hep sabit maaşlarla, işte bu sabit emekli maaşı olabilir, asgari ücret olabilir, asgari ücretin üzerinde bir gelir olabilir. Eğer tasarruf yapıp bir kenara para aktaramazsanız eğer paradan para kazanma ihtimaliniz de olmaz. Aynı sıkıntıları yaşayarak devam edersiniz arkadaşlar. Tasarruf ön plana alınmalı. 3 yıl, 5 yıl ve bu tasarruf yaptığınız paralar unutulmalı ve düzenli olarak borsaya, altına, fonlara yatırım yaparak parayı büyütmenin yolu bulunmalı ve bunun sonucunda da belki en az 3-5 yıl sonra bir ev, bir arsa, bir araba sahibi olabilirsiniz. Yoksa mevcut koşullarda her şeyin ne kadar zor olduğunu hepimiz görüyoruz.